Tasarım Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz gibi aylık YouTube'dan aylık beş bin T L nasıl kazanılır bunu sizlere göstereceğim. Fakat videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup bir de videoyu like atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Arkadaşlar birinci konumuz nasıl yapılır videoları. Ee, şöyle diyeyim arkadaşlar, en çok izlenen videoların konularını bir araya getirdim ve bunları sizlere söylüyorum. Bunlar e, izlenmesi hiç durmayan içerikler arkadaşlar. İzlenmesi hiç durmadığı için de para kazanmanız kolayca açılabiliyor. Ee, bu yüzden de bu videolarını, bu videoları atmanızı öneririm arkadaşlar, eğer aylık YouTube'dan para kazanmak istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl yapılır yazdığımızda böyle en üstte bir kanal çıktı, nasıl yapılmış diye. Mesela bu kanala bir bakalım. E, yirmi altı bin dört yüz abonesi var. E, gayet güzel bir abone. E, mesela Porsche dokuz yüz on bir ve B M W elektrikli motor üretimi yedi yüz yirmi p izle. Mesela bunun nasıl yapıldığını gösteriyor. Ee, onun dışında futbol topu ve dayanıklı bıçak nasıl yapılır? Bu videolar izlenmesi, e, hiç durmuyor arkadaşlar. iki yıl önce videoyu paylaşmış ama bu video, e, hala izlendiğine eminim. Çünkü arkadaşlar, e, nasıl yapıldığını, e, günden güne merak edenler, e, çoğalıyor arkadaşlar. Bu yüzden de izlenmesi hala devam ediyor arkadaşlar bunun. E, bir sonraki konumuza geçelim. Bir sonraki konumuz arkadaşlar en iyi on. Bu en iyi on ne diyeceksiniz? En iyi on film, en iyi on oyun, en iyi on işte, e, televizyon falan, o tarz marka, en iyi on marka gibi şeyler. E, mesela en iyi on at cinsi. Evet, böyle şeyler olabilir. E, onun dışında aşağı indiğimizde e, tuttuğu takıma transfer olamayan en iyi on bir. Bu tarz şeyler var. Ee, en üstte bakalım en iyi on diye bir kanal var. Bu kanala bir girelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi on bir bin sekiz yüz abonesi var. Ee, normalde burada en iyi on videoları vardı ama videolarını değiştirmiş sanırım. Ee, çünkü en iyi on videoları vardı arkadaşlar. Buradan geri çıkıyoruz. Ee, bakalım daha ne videolar var, bir örneklerine bakalım. Evet, buradan geri çıktığımızda aşağıya iniyorum biraz. Mesela burada, e, en iyi on, e, film falan çıkıyordu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi dünyanın en iyi yirmi filmi. on olmayabilir, yirmi olabilir, otuz olabilir, kırk olabilir, elli olabilir. Bu sizin uğraşınıza göre olabilir arkadaşlar. En iyi beş olabilir. E, işlerinden en iyisini, böyle en kötüsünden en iyisine doğru sıraladığınız bir video olabilir arkadaşlar. Dünyanın en iyi yirmi filmi mesela. Bu iki buçuk milyon izlenmiş. iki yıl önce atmış bu videoyu arkadaşlar. Bu videonun hala izlendiğine eminim. Filmler ve Filmler kanalı, e, hala izleniyordur. Bu kanal video atmayı bıraksa bile arkadaşlar bu kanalı hala izlenecek. Çünkü arkadaşlar merak edip bu videoya girenler olacak arkadaşlar. Dünyanın en iyi yirmi filmini merak edenler Bu videoya girecek ve izleyecek. Tekrar tekrar izleyenler de olabilir arkadaşlar. O filmin adını unutup izlemek isteyip e, te adını buradan öğrenmek isteyenler de olacaktır. Şimdi bir sonraki konumuza geçebiliriz. Arkadaşlar bir diğer konumuzsa eğitim videoları. Eğitim yani ders videoları neden e, diyeceksiniz. Arkadaşlar bunlar müfredat değişmediği sürece sürekli izlenen ve sürekli izlenmesi artan videolar. Mesela ben bunun için Tonguç Akademi'yi seçtim. E, bu sürekli eğitim videoları atıyor. E, işte tembellik virüsü mesela, tembellikten nasıl kurtulursunuz gibi videolar atıyor. Gayet de e, yararlı videolar atıyor. Ben Tonguç Akademi'nin sekizinci sınıf videolarını izliyorum arkadaşlar. Gayet de güzel videoları var. Ben severek izlediğim bir kanal arkadaşlar kendisi. Gördüğünüz gibi bir sürü e, şey var. Tonguç Ana Haber Bülteni, e, sınav kaygısı nasıl giderilir, nasıl kurtarılabiliriz diyor. Mesela bunun gibi bir sürü şey var arkadaşlar. Buradan e, yani bun, bunların da izlenmesi hiç durmuyor arkadaşlar. Müfredat değişmedikçe. Müfredatında e, çok kısa bir sürede değişmediğini sanıyorum ki yani üç dört yılda bir değişiyor diye e, biliyorum arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam. E, arkadaşlar yani müfredat değişmediği sürece bunlar izleniyor. Şimdi diğer konumuza geçelim. Arkadaşlar bir diğer konumuz ise inceleme videoları. Diyeceksiniz neden inceleme videoları? Arkadaşlar bunu demezsiniz diye tahmin ediyorum. Çünkü e, inceleme videoları her zaman izlenen bir şey. Birazdan örneklerini de vereceğim. Ben bunun için Buffer kanalını seçtim arkadaşlar. Buffer kanalını e, kanalından bakacağız, örnekler vereceğiz. E, şöyle aşağıya indiğimde e, burada mesela akıllı saatin sen kendine gel, akıllı saatin sen kendine gel gibi bir şey var. Honor e, P sekiz miydi neydi hatırlamıyorum pek. Mesela bu saati alacaksınız arkadaşlar. Ya da başka bir örnek verelim. Şöyle pek bilmiyorum çünkü saatler konusunda. Ee, şu şekilde aşağı iniyorum. Mesela işte ee, burada bir GoPro videosu var. Pardon, çok özür dilerim. Burada bir GoPro videosu var arkadaşlar. GoPro'nun yeni efsanesi Hero Black sekiz e, kutu açılımı videosu var. Arkadaşlar bunun e, bu kamerayı alacaksınız diyelim ama bu kamera hakkında bilgi edinmek istiyorsanız YouTube aramayı yazıyorsunuz ve karşınıza bu video çıktı. Bu videoyu izliyorsunuz arkadaşlar ve bilgileniyorsunuz. Kameranın hakkındaki e, detaylı bilgileri öğreniyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde yıllarca bu video izleniyor. Mesela bayağı geriye gidelim. E, bayağı aşağı indik. Mesela bir yıl önce oyuncuların hayali beş bin, bir dakika o değil, başka bir şey bulalım. E, çünkü evet, mesela Çin'den bayram harçlıklarıyla alınabilecek en ucuz ürünler gibi bir şey var. O da olmaz, bir dakika. Ee, güzel bir şey yok mu? Tek bir şey. Ee, bir bakalım. Evet, ışık hızında oyun oynatan optik klavye var arkadaşlar. E, bu klavye markasını alacaksınız. Markasını yazdınız, incelemesi yazdınız YouTube'a ve karşınıza bu çıktı. Bunu izlediniz ve bilgilendiniz. Böylece bir, e, sizi bilgilendirmiş oluyor. Hem de kendisi izlenmiş, e, izlenme kazanmış oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın aşağıdan. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.